Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün daha önce derste de anlatmış olduğum OnTriggerEnter olayını anlatmaya çalışacağım. Şimdi derslerde mümkün olduğunca uygulama yapma fırsatı bulamayan arkadaşlar özellikle videoları dinleyerek bunları uygulayabilirler. Yarın da yine bir ders çekip sisteme yükleyeceğim. Şimdi olayı daha hızlı anlayasınız diye sistemi önceden açtım, hazır bulundurdum. Görmüş olduğunuz Unity ekranı. Şimdi buraya bir tane kamera ki varsayılan olarak kendisi otomatik ekliyor. Bir tane Rigid Body FPS Controller ekledim. Directional Light de otomatik olarak geliyor. Bir tane plane'im var. Bakın plane'im ekledim. Bir tane küp nesnem var. Şurada duruyor. Ve bir tane de başka bir küp ekledim. Ancak bu küpün ekledikten sonra şöyle bir özelliği var. Mesh render'ını kaldırdım. Bakın görmüş olduğunuz gibi tıklayınca aktif oluyor ve küpün etrafındaki nesneler, daha doğrusu texture'lar görülüyor. Ama bunu kaldırınca görünmüyor. Bunun sebebini derste açıklamıştım. Çünkü bunu bir trigger, yani başlatıcı bir nesne olarak ayarlayacağım. Yani bu da bir oyun nesnesi. Buraya ismini trigger olarak değiştirdim. Buradan da değiştirseniz aynı şekilde buraya da atacaktır kendi ismini. Bakın bunun bir box collider'ı var. Box collider nesnesi var. Kendisinde otomatik olarak tanımlıydı zaten. Bunun sebebi Box Collider'ın en büyük avantajı neydi? Çarpışma nesnelerini otomatik olarak tanımlayıp çarpışmanın olup olmadığını işte bu Box Collider nesnesi yapıyor. Şimdi bunun is trigger özelliğini ne yapıyoruz? Burada aktif hale getiriyoruz. Yani bu nesneyle etkileşime girdiği anda çarpışmanın olup olmadığını denetlesin diye. Şimdi geldik. Bir tane kod yazacağız. Kodumuzu oluşturmak için sağ tıklayıp Create C# Script seçiyoruz. Daha sonra buna bir isim veriyoruz. Ben buna ne demişim? Deneme diye bir isim vermişim. Zaman kaybetmeyelim diye buna çift tıkladım ve şu şekilde kodlarımızı açtık. Kodlarımızı bakın şu şekilde yazdım. On trigger enter olayı bir nesnenin diğer bir nesne ile çarpışma meydana geldiği anda, ilk çarpışma olduğu anda işletilecek kodlar buraya yazılıyor. Mesela ben ne demişim? Other.name. Other.name dediğim, bakın şuradaki bir değişken, buna isim de verebilirsiniz. Farklı bir isim de siz tanımlayabilirsiniz. Çarptı demişim. Artı nokta tırnak içerisinde çarptı. Kim? Other.name dediğim kim? Aslında bu nesnenin hangi nesneyle çarpıştığına ilişkin ismini de yazdık diyoruz.
On trigger exit, çarpışma sonlandığında olacak olayları yazıyoruz. Benzer şekilde on trigger stay de çarpışmanın devam ettiğini, hatta şuraya çarpışma devam ediyor diyelim. Halen daha nesne ile etkileşim devam ediyorsa bu kodları, şu fonksiyonun altındaki kodları çalıştır demek istiyoruz. Sonra bu kodları yazdıktan sonra nereye ekliyorum? Geliyorum. Bakın trigger nesneme o kodu yazdıktan sonra şöyle bir kaldıralım bunu önce. Remove component diyelim. Kodu yazdık. Getirip sürükleyip buraya atıyorum. Kime? Trigger nesneme. Daha sonra çalıştıralım. Şimdi çalıştırayım. Derliyor şu anda. Evet, çalıştı. Şimdi bakın. Şu benim FPS controller nesne. Şöyle devam edeyim. Birazcık geri gideyim. O nesneyi temas ettirmeye çalışıyorum. Bulmaya. Ah, buldu. Bakın alta ne yazıyor? Şöyle oyun ekranından çıkayım. Bakın. Nesne ile çarptı diyor. Bu işte on trigger enter olayı bu. Daha sonra ne yazıyor? FPS kontrol kalıyor diyor. Yani çarpma devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Ne zaman ki çıkarsam, bu oyun sahnesinden ne zaman çıkarsam o zaman ne diyecektir? Artık on trigger exit diyecektir. Bakın şimdi çıkalım o alandan. O alandan çıktıktan sonra şöyle tekrar açayım. Kalıyor diyor şu anda. Daha sonra da muhtemelen çıktı yazacaktır. Evet. Bu konsolu takip ederek bunu bulabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi çıktı yazıyor. Yani amacımız ne burada? Nesneler arasında etkileşim yaparken iki nesnenin arasında çarpışma olup olmadığını bu şekilde denetleyebilirsiniz. Ben oraya işte bir konsola bir ifade yazdırdım ama siz farklı komutlar burada deneyebilirsiniz. Kullanımı bu şekilde. On Collision Enter'ı da anlatacağım. Farklarını anlatacağım yarın. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle.